Herkes sağlık arkadaşlar. Bugün Tom'un yanına Tom. gelirim. Başlar bu cinsler. Tom'un yanına gelirim. Tom'un yanına gelirim dostlar. Ben Bunlar ben da dostlarım ben yine. Ee, Hamız yaşı. Şey. Burada da ben izleyin. var ha. ha günü günü bir Allah ın Allah ın da bir de gelecek. Allah'a Tom dostlar. Sen. Sen dostlar. Tom dilenlere göre bizden bir iki mahalle yukarıda kalır. Tomun yanına gedib Tomla əlaqə saxlayacağam və baxam. Həli, o bir çat bizə yazdı. Bir saatdan qabaq bizə yazdı. Səyətmişdi. Biz Adresik yazmışdı. Adresini Adresin demirəm, hamı başımın belayə ola. Sağ ol. Gəlin, bu kebək. O biri dəssimi qaldım, dostlar. O gəlməlidir. Unutmuşuq onu da. O gəlməlidir. Salamun alaykum. Görüşdüm. Dostlar, oha, dostlar, burada qanlı illər falan var. Məhəllənin gizəmləri, tapları görünür. dostlar var, de, var tarla burada dostlar. Bu spider var. Bizim ahlamızın spider Dostlar, ses geldi. Dostum, ses geldi. Ali Dostlar, Dostlar gelirdi. Ne oldu? Orada da orada da Dostlar ara. Ana orada değil. Kaçın. Orta. Dostlar Nasıl tam? Tam bir selamete Kapılardan gelir. Dostlar. Sabah cinli eve girecek. Ya. Ya. Eğer bu videoya 10 bin like gelse ya da 1000 like olabilir. Cinli eve girecek. Cinli atın çektim burada. Ama 1000 Bizim... like gelse. 1000 like gelse. Bak biz cinli eve Dostlar gayrı gel, sesle gelir. Polis sesle gelir. Dostlar indi çekin at. bakın. At, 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 at. Dostlar. Dostlar. At, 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 at. Dostlar. <laughs> dostlar oradaydı. Gördüm kameralarda da yansıdı. Oradaydı. Gelin dost. Dostlar, dostlar gelin. Elinle de mi istiyorsun kameraya? Gidelim eskine. Bütün korkulu şeyler dostlar bizi tapıyor. Hamsi bize yazıyor. Böyle böyle şey bize musallat olarak. Ha. Musallat, musallat yemiyor ya. Yani. Bu da hemen var ha. Bin mi dön de? Dostlar bize bir yeni mesaj geldi. oha. oha. Dostlar yeni bir mesaj geldi. Doğuşlar. Tomza mësaj yazdı ki, əgər mənim yazdığım məktuba gəlməsiz, sizi gecəcə tapıb öldürəcəm. Dostlar, poşeti aparmalığımızı də bir hamınız gedin. Mən verəcəm. Poşetin içinə baxaq, nə var? Bu paketdən nə hissəyi bilmir. Hmm, <laughs> Poşetdə Poxətl... 6 ədəd stəkanlar. Bu stəkanların nə eyni yerə <laughs> onca <yana alınca> bilinmir. Bəlkə çadı. Gəwä ağzını da bağlaq, belə verək. Mən verəcəm. Huh. Ben Ali dedim böyle. Dostum kameradan ama <adam>, kamera. Kamera arkasında bir yanı güzel. Buradan gelsin. <laughs> <laughs> Dostum yeni bir mesaj daha geldi. Mesajda yazdı ki 2 dakika içinde gelmezsiniz. Hamımızı öldürecek. Bir an tez olmalı yok. Kaçmayın, kaçmayın, kaçmayın. Dostlar bak işte buradan adam keşke olsun diye yanlarına zorunda kaldı. Gedir indi. Bakın burada da el var. Ahmet Ahmet gidip kulaklık veririm ki kamera. Kamera onun yani. Hamınız burada da. Hamınız burada yana. Dostlar gidiyorlar. Dostlar orada da dostlar ne o sarı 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 olan yerde Dostlar dostlar ne gəlir. Başladı gəlir. Dayan dostlar. O şeyə baxmalı yox. Poşa. Poşa gördü. Dostlar. Burda yəm indi. Baxın burda belə bir ev var. Ev belə çox qorxulu. Çox qorxulu bir baxışır. Yox, panarı yandı. Dostlar kulak, kulak, kulak oradaydı. İçindekilere bakalım. aç. Ben bakalım. Ben mi Kamera netlemir. Kamera netlemir. Biraz Çiçekler hala altı derece. De bir de, başka, başka bir şey. Şimdi şeyler var. Almanı üzüm. Ne Bunlar ne? Otlar falan. bir büyünün elaması olabilir. Dostlar Dostlar, gel dostlar, gel. dostlar dostlar. Dostlar. Değilse sonumuz geldi. Dostlar. Mehmet'e videonu başlatacağım. Dostlar. Dostlar. Burada böyle bir ev var. Bu ev değil. bu evde. Dostlar bir tane bakın bu eve. Wow! Wow! Doksan Angela, dostlar, Anayi, Angela var idi. Dostlar Angela kalmıyorlar. dedi. Yok yok yok. gel, gel Angela. Ali, Ali, Достар, Angell orada yanır. Hava üstümüzə. Dostlar. Onda görüşməyiz ara. Sağ ol. Sağ ol.